Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ee, ismim Serkan. Ee, işte yaklaşık on beş yıldır çiçekçilik mesleğini devam ettirmekteyim. İşte e, sevgili Kırşehir halkına hizmet etmekten de mutluluk duyuyorum.
Efendim malum on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor. Bunun için ne gibi hazırlıklar yaptınız? Fiyatlarda artış var mı? Ve en çok ne rağbet görüyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki e, yani genel olarak özetleyecek olursak on dört Şubat Sevgililer Günü'nün e, biliyorsunuz en özel kılan çiçeği güldür. Genelde e, güle çok ağırlıklı e, şey yaparlar. Yani özen gösterirler. Daha çok yoğun talep alır. Diğer bunun yanı sıra da işte orkide çiçekleri, teraryumlar, ondan sonra vazoda gül, işte e, kalp ve e, diğer figürlerle e, yaptığımız gül seçenekleri, demetler. Yani burada e, insanların bütün herkese hitap edebilmek için en ucuzundan en pahalısına kadar mümkün mertebe herkes e, sevdiğine, sevgisini hitap edebilmesi için e, mümkün olduğu kadar çeşit olarak daha bir yoğun gösterebiliyoruz.
Bunların dışında efendim, e, çiçekten ziyade almak isteyen başka, e, vatandaşlarımıza sizden ne almasını tavsiye edersiniz? Bu şekilde çiçekten başka ürünleriniz de var mıdır Sevgililer Günü için?
Tabii ki şimdi e, bu normalde son yıllarda rağbet gören teraryum dediğimiz, e, burada da örnek olarak gösterdiğimiz şu şekilde. Fanus içerisinde hem kalıcı e, hem hediye paket şeklinde hazırlayıp insanlara sunduğumuz, e, yani geçmişte ve gelecekte hatırlanacak tarzda bir ürün yaptık. E, bunu da yani isteyen müşterilerimize kendi istedikleri dizayn şeklinde ürünleri biz de verebiliyoruz. Hem kendileri bize siz yapın derse biz kendimiz de yapabiliyoruz.
Peki efendim, e, malum Sevgililer Günü'nde vatandaşların sürekli şikayeti fiyatların artış olduğu konusunda. Bu konu hakkında da bilgi verir misiniz? Fiyatlandırma politikasını nasıl yaptınız? Artış var mı? Bu bilgi doğru mudur?
Ya normal şey olarak e, bu seneki e, rekoru gül kırdı. Yani gülde çok büyük bir rağbet oldu fiyat konusunda. E, fiyatları gerçekten gülde artırdılar ama bunun yanında ikinci sırada işte orkide şey yapıyor. Orkide alıyor ama e, şu anda Kırşehir'de e, mümkün olduğu kadar en uygun orkideyi e, bu yıl ben satmayı düşünüyorum. Çünkü e, toplu bir orkide e, fiyatına girdim.